Merhaba değerli dostlar, ben Eskinin Adamım. Ya geçen gün Facebook'ta şöyle bir görsel çıktı karşıma. Bilmiyorum sizin de bir şekilde geçtiğimiz günlerde, aylarda karşınıza böyle bir görsel çıktı mı? Bir zamanlar çok sevdiğimiz çizgi roman kahramanlarını bir arada gösteren bir illüstrasyon bu. Truscia iki bin yirmi yazıyor. Manlio Truscia bir İtalyan çizer, desinatör, bin dokuz yüz elli doğumlu. bin dokuz yüz altmış dört yılında Tex karakterini çizmeye başladı diye yazıyor Wikipedia. Onun hakkında İtalyanca Wikipedia. Bilmiyorum, eğer öyleyse on dört yaşında profesyonel çizerliğe adım atmış demektir. <laughs> Fakat daha sonra aradığımda, e, internette yaptığım kısa bir araştırmada gördüm ki Rusya pek çok, e, güzel desinatörlük işine imza atmasının yanı sıra bizdeki Samim Utkun gibi e, diğer çizgi romanların, kendisinin çizmediği diğer İtalyan çizgi romanlarında kapak, e, resimlerini çiziyormuş anladığım kadarıyla. Neyse, işin artistik tarafı bir kenara. Şimdi burada, e, bir zamanlar çok sevdiğimiz çizgi roman kahramanları topluca bir meyhanede, tavernada içerken görülüyorlar. İnsanlar bunu, bu resmi görünce coşmuşlar. Aa, biz bunlarla büyüdük, şudur budur. E ben Deniz Eskinin Adamı, övünmek gibi olmasın, çizgi roman antolojisi yazmışım ta iki bin iki yılında, hangi kahraman kimiyle ne yapıyor, ne ediyor diyerekten. <laughs> Dolayısıyla bu görsel hakkında benim de bir iki kelime laf etmem, e, kaçınılmazdı. Acaba, e, siz bu çizgi roman kahramanlarını tanıyor musunuz? Hangisi hangisiydi biliyor musunuz? Ben şimdi kendi bildiğim, hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim, ta-, e, hatırlamaya çalışacağız. Bakalım doğru biliyor muyum? Siz hangilerini nasıl hatırlıyorsunuz? Şimdi bir kere şunu belirteyim. Bu kahramanların bir kısmı on sekizinci yüzyılda, bir kısmı ise on dokuzuncu yüzyılda yaşıyordu. <laughs> Ya Brucia'nın bu illüstrasyonu zannediyorum bir poster olarak falan yapıldı. Fantastiğin içinde fantastik olmuş yani. Şurada sol başta Kaptan Swing'i görüyoruz. Yakışıklı Kaptan Swing, Ontario kurtlarının efendim lideri. Şurada Tom Brax var. Tom Brax'ı, e, hatırlayan var mıdır? Kaç kişi vardır? Bir ara çok meşhurdu orası kesin. Kılık değiştirme üstadıydı bu. Onun yanında illaki Çelik Break, efendim Il Grande Black, Texas romanının esas kahramanı. Onun yanında Kinova var ki ben Kinova'yı hiç sevmezdim değerli dostlar ve Kinova bence bu resme yakışmıyor. Neden? Efendim Kinova çizgi romanını hatırlayanlar bilirler. Aslında Kinova, e, genç yaşlarda mı, daha önceki yıllarda mı Kızılderililer tarafından yakalanmış, kafa derisi yüzülmüş bir adam. Kızılderililerden nefret eder bu adam. İşte böyle bir şeytan maskesi takarak, e, Kızılderilileri gördüğü yerde öldürdü. Dolayısıyla pek sempatik bir kahraman değildi bu. Burada mesela Tiger Jack ve Gamlı Baykuş'un olduğu bir masada Kinova olmaz, gider bunlara yekten girişirdi. O kadarını söyleyeyim.
Şurada Tom Mix'i görüyoruz. Tom Mix, ah Tom Mix. Tom Mix'in yanında Betty var. Betty, Kaptan Swing'in, Kaptan Swing'in aftosu sevgilisi oluyordu. Hatırlıyorsunuz elbette değil mi? <laughs> Betty ile Susie'yi karıştıranlar varsa aranızda bakın çok fena kalbim kırılır, o kadarını söyleyeyim. Şurada silindir şapkalı figür Baron. Baron, Tom Brax'ın arkadaşlarından birisi. Baron. <laughs> Aman Allah derdi sürekli her şeye. Efendim şurada tekrar resmin soluna geldiğimde Albay Brown'u görüyoruz. Albay Brown Culver Kalesi'nin komutanı, Susie'nin babası, Tom Mix'in de efendim e, sicil amiri, büyük amiri, başkomutanı. <laughs> Şimdi şuradan sağa doğru gittiğimizde Kit Carson'ı görüyoruz. Kit Carson aslında Tex Willer'ın yancısıdır. Tex Willer'ı ben çok severek okumazdım ama bilirdim. Tex Willer karakteri burada mesela Kinova'nın yerinde olsa çok daha iyi olurdu bana sorarsanız. Tex Willer yok burada. Fakat Tex Willer'ın arkadaşlarından Kit Carson ve Tiger Jack isimli Kızılderili burada Tex Willer'dan efendim bir imza gibi konulmuşlar. Konyakçı'yı elbette hatırlıyoruz. Tom Mix'in arkadaşıdır. Profesör Oklitus derdik biz buna, Türkçe öyle yazılırdı ama aslı Okultis imiş. Profesör Oklitus Çelik Black'in arkadaşıdır. Çok okumuş bir adamdır vesselam. Şurada Doktor Salasso derdik biz buna, Tom Mix'in arkadaşı. Doktor Salasso imiş bunun İtalyanca orijinali. Salasso, Doktor Salasso ve Konyakçı sürekli içerlerdi zaten. Şurada mister Bluff'u görüyoruz. mister Bluff kimdir? mister Bluff Kaptan Swing'in arkadaşıdır. <laughs> Aşağıda gördüğümüz köpek Puig, e, mister Bluff'ün köpeği oluyor. Masanın altına sızmış olan ise efendim Tonton. Tonton köfte yemeyi çok seven, efendim hay bin kokmuş köfte falan diye ortalıklarda dolaşan Tom Brax'ın arkadaşıydı. Tom Brax, tekrar görelim. Tom Brax. Tom Brax'ın arkadaşları Baron, şurada Baron ve işte burada da e, Tonton'u görüyoruz. Tonton sızmış gitmiş. Şurada Susie'yi görüyoruz. Ee, Susie çok efendi bir genç kızdı. Böyle bir bar ortamına <laughs> yakışmamış. Susie, e, Tom Mix'in platonik aşkı ve Albay Brown'un kızıdır. Şurada e, muhabbeti dikkatle dinleyen Roddy'yi görüyoruz. Canım benim Roddy, avcıların efendim Çelik Black'in ve Profesör Oklitus'un arkadaşıdır. E, afacan bir gençtir ama o kavgaya falan girdi mi de hiç böyle çocuk değil, direkt İngiliz askerlerini indirirdi aşağıya. Burada sızmış olan bir başka efendim Kızılderili ise Gamlı Baykuş. Gamlı Baykuş aslında alkolle pek alakası olan birisi değildi ama işte burada zaten bir, birkaç yudum içince sızmış. Gamlı Baykuş kim? Efendim Kaptan Swing'in arkadaşı oluyor. Buradaki karakterler içerisinde sizin çıkaramadığınız var mı? Ya da hayır o dediğin o değil şu karakter olacaktır diye efendim düzeltmeniz olacaksa lütfen videonun yorumlar kısmında belirtin. İlginiz ve seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.